Son zamanlarda izlediğim ve çok sevdiğim 1, 2, 3, 4, 5 tane diziden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim dizi Fleabag. Hem çok sevilen hem de hiç sevilmeyen bir yapısı var dizinin benim gördüğüm kadarıyla. Dizinin ilk bölümlerinde ben de bir acaba mı dedim, demedim değil. İlk başta çok cinsel içerikli olduğu için bazı insanlar direkt ikinci bölümden sonra bırakıyor, <laughs> bazıları da devam ediyor. Birazcık sabredip devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle ki bizim ana karakterimiz aslında tamamen kendini değersizleştiren ve kendini değersiz ilişkiler içerisinde bulan bir ana karakterimiz var. Bu karakterimizin bu şekilde yaşamasının belli başlı sebepleri var aslında. Bunu izledikçe görüyorsunuz. Dizinin şöyle bir özelliği var. Dizide sizle ana karakterimiz zaten hafif böyle <laughs> tuhaf bir karakter olduğu için de dizide bir şeyleri yaşarken dönüp size bir şey söyleyebiliyor. Aslında zaten ilk çıkış yapmasının ve insanların bu kadar konuşmasının sebeplerinden biri de dizinin bu özelliği. Dizinin asıl böyle izleyicileri bağladığı kısımsa aslında diziye bir papaz giriyor ve papaz girdikten sonra ana karakterimizle papaz arasında çok güzel diyaloglar geçiyor. Böyle dizi ben izlediğimde bitmesin istedim. O kadar güzeldi ki özellikle bir son sahnesi var. Koyabilirsem buraya koyarım. Çok etkileyiciydi, çok güzeldi. Ve ikinci dizimizi de tam olarak bu şekilde başladım. İkinci dizide o kadar çok bitmesini istemedim ki <laughs> onunla devam ettim. Gerçekten çoğu insan da böyle yapmış. Yani öncesinde izleyeni çok görmedim ben. İkinci dizimiz de Crashing. Şöyle ki burada bir tane çok tatlı aşçı bir erkek oyuncumuz var. Ve onun sevgilisi var. Sevgilisi birazcık kontrol manyağı ve çok da eğlenceli olmayan bir karakter. Bu aşçı karakterin isimlerini şu an unuttum. Baksam iyi olurdu aslında. Naif tatlı aşçı karakterimizin çok yakın bir arkadaşı var. Bu da Lulu. Adı Lulu'ydu sanırım, evet. Lulu yine burada başına buyruk, yıkık ve yarın ne olacağını düşünmeyen bir karakter ve bunların kaldığı hastaneye geliyor. Dediğim gibi terk edilmiş bir hastane. Orada isteyen kişi istediği bir şekilde otelde kalır gibi, ki çok kötü bir yer. Otelde kalır gibi oradan kendine bir oda ayırabiliyor. Ama burada yaşayanlar da çok böyle iç içe karakterler. Ve birçok karakter olduğu için de çok eğlenceli aslında. Çok fazla düşünmediğiniz şeyler oluyor. Çok dinamik bir dizi aslında. Bu erkek karakterimiz hem çok yakın arkadaşlar hem de sürekli aralarında bir böyle bir çekim var yani. Tabii ki bu adamın sevgilisi de bunu bu kadar kaldıramıyor ve birazcık çıldırıyor. Dizinin genel konusu bu şekilde aslında. Lulu'nun yine burada Fleabag'deki gibi birazcık umursamazlığını ve genel bir topluma uyum sağlayamayışını izliyoruz. Aşırı renkli, aşırı eğlenceli. Yani bu kadar sorunun arasında çok böyle güzel giden, kafanızı dağıtan bir dizi aslında. Ben çok sevmiştim.
Hemen üçüncü dizimize geçelim. Modern Love. Galiba geç izleyenlerdenim ben. Modern Love'da da şöyle. Bir aşk hikayesi anlatılıyor. Tabii ki birçok aşk hikayesi anlatılıyor. Her bölümde farklı bir aşk ele alınıyor. İşte yaşlı bir kadınla adamın ilişkisini ele alıyor. Eşcinsel bir çiftin ilişkisini ele alıyor. Hani dizinin tamamını izlemeseniz bile parça parça istediğiniz bölümü, size iyi gelen bölümü izleyebilirsiniz ama dizinin aslında ana özelliği de şu. Size çok uzak olan bir ilişki türüyle ilgili de bir empati kurabiliyorsunuz. Ve bunu seviyorsanız gerçekten bu diziyi seveceğinizi düşünüyorum. Yani sizle apayrı hayatlar yaşayan insanlarla empati kurabiliyor ve aynı sevgi noktasında buluşabildiğinizi görüyorsunuz. Özellikle ben en çok sanırım ilk bölümünü sevdim. İlk bölüm çok tatlı geldi bana. Zaten tüm bölümleri de çok kısa. İzleyip hemen bitirebileceğiniz ve hoş vakit geçirebileceğiniz bir dizi diye düşünüyorum. Dördüncü dizimize geçelim. Normal People. Normal People böyle kimseye önermediğim, <laughs> öneremediğim. Çünkü çoğu insanın sıkıcı bulacağı. Yani çoğu insan dediğimde şöyle aslında sıkıcı bulunabilecek bir dizi. Yani birazcık sizin de ruh halinize bağlı. Yani onu hiç sıkıcı bulmayacağını düşüneceğiniz biri de o an sıkıcı bulabilir. Çünkü biliyorsunuz izlediğimiz şeyler dönemsel olarak çok değişebiliyor. Şöyle Marianne ve Connell diye bir çiftimiz var. Bunlar lisedeler. Zaten ilk başta liseden başlıyor ikisinin ilişkisini görmemiz. Benim böyle izlerken çok üzüldüğüm ve bu arada gerçekten ben lise dizilerine aşırı üzülüyorum. Yani izlerken çok üzüldüğüm bir diziydi. Yani insanların o gençlerin zorbalıklarını falan yani katlanmak istemezdim gerçekten. Burada Connell ve Marianne'in büyüme hikayesini izliyoruz aslında. Görselleri çok güzel, konuların işlenişi çok güzel. Her şeyi repliklerle doldurmaktansa böyle oyunculara sadece susarak anlattığı kısımlar var. Onlara bayıldım. Aslında bir gençlik dizisi olarak görülüyor. Böyle insanlar böyle kitap uyarlaması da olduğu için insanlar şey diye düşünüyor işte gençlik dizisi gibi düşünüyor. Ama bence değil, çok güzeldi. İnsanlarla empati kurmaya çalışabileceğiniz ve anlamaya çalışabileceğiniz dizilerden biri. Genel olarak ikisinde aile yaşantısı, psikolojik sorunları, psikolojik sorunlarının dayandığı temeller, bunların hepsini böyle çok güzel bir şekilde aktarıyor ve onun da Fleabag'in de öyle son sahnelerinden birini çok seviyorum ve bunun da son sahnelerinden birini, bir repliği çok seviyorum. Bulabilirsem yine koyarım buraya. İzlemenizi öneririm. En azından bir başlayın derim. Çünkü görsel olarak güzel olan şeyleri ben çok seviyorum. Görsel olarak da gerçekten tatmin edici bir dizi bence. <laughs> Beşinci dizimize geçelim. Beşinci dizimiz benim üniversite senelerinde izlediğim bir dizi ve bağımlısı olduğum bir dizi. Ondan sonra sanırım o kadar uzun dizi izledim mi? İzledim. Daha bu sene izledim. Ama buna gerçekten böyle hasta gibi yani oturduğum yerden kalkmadan izlemiştim.
How to Get Away with Murder. Bunu bana bir arkadaşım önermişti. Ve işte dizinin başında öğrenciler işte bir tane hocaları var. Bu hocalarıyla birlikte herkes bu hocanın özel öğrencisi olmak istiyor gibi bir şey işte. Hocası böyle 5 kişiyi seçiyor ve onlarla çalışıyor falan. İlk başta ben izlediğimde anlamamıştım. Çocuklar böyle bir cinayete karışıyor diyeyim. <laughs> Böyle bir olayların içine karışıyorlar ve bu olaylardan nasıl kurtulduğunu izliyorsunuz ve sürekli geçmişten de görüntüler var. Ve bu arada normalde nefret ederim ama sürekli kimseye güvenemediğiniz, üzerine fikir yürütemediğiniz bir dizi aslında. Yani sürekli herkese şüpheyle bakıyorsunuz ve gerçekten aşırı sürükleyici. Böyle en sevdiğim dizilerden biri diyebilirim hatta. Bu kadar uzun en son izlediğim çok geç kalınmış bir durum ama bu sene How I Met Your Mother izledim. Onu da çok seviyorum ama şu an bu videonun <laughs> konusu o değil. How to Get Away with Murder'da her bölüm bir kişi ölüyor. Ve bu cinayetin sonuçlanmasını, hatta şöyle bir şey var. Bu bana aşırı güzel gelmişti. O zaman tabii daha küçük ve toydum ve <laughs> dizi sektörüne çok hakim değildim. Aslında bölümün nasıl bittiğiyle ilgili sürekli size birinci bölümden itibaren görseller gösteriyorlar. Ya da nasıl işlendiğiyle ilgili görseller gösteriyorlar. O yüzden de böyle kafanız karışıyor, sürekli fikir yürütüyorsunuz. Nasıl olduğuyla ilgili fikir yürütüyorsunuz. Öğrencilerin birbirleriyle ilişkileri de çok güzel bu arada. Avukat oldukları için sürekli bir şeyleri çözümlüyorlar. Bu arada avukatlık mesleğinden de çok hoşlanmam ama o şekilde <laughs> olsa herhalde hoşlanabilirdim. Sürekli hem birbirlerinin arkasından iş çeviriyorlar. Çok bence muazzam işlenmiş, muazzam bir dizi. Şöyle ki aslında ben dediğim gibi çok fazla dizi izlemiyorum. Çok fazla zombi gibi dizi izliyorum çünkü ben izleyince. Ama yine de önerileriniz varsa onlara da açığım, böyle kısa, güzel. Mesela bazı dizileri How I Met Your Mother'da biraz öyle izledim. Bazılarını dinleyerek izledim. Yani çok fazla izlemedim çünkü çok fazla bölüm <laughs> var yani. Ona o kadar vakit ayıramadım açıkçası. Ama böyle genel olarak şey falan da yapıyorum ben. Kore dizilerini, bu çok önemli bir detay. Kendime çok aşırı saçma bir Kore dizisi buluyorum. Mümkünse Türkçe dublajlı. Türkçe dublajlı daha korkunç oluyor. <laughs> Yani çizim yaparken, bir işle uğraşırken her ne olursa olsun onu öylece izleyip dinleyip bitiriyorum. Bana böyle önerebileceğiniz Türkçe <laughs> dublajlı bir iş yaparken dinleyebileceğim saçma bir şey varsa önerirseniz çok sevinirim. Hatta bu saçma <laughs> izlediğim saçma Kore dizileri üzerine de video çekebilirim. Çünkü Kore dizisi izleyenler umarım şu an şey yapmıyordur. Ama ne yapayım? <laughs> Ya saçmaları da var şimdi, kabul edelim yani. Türk dizileri gibi. Neyse, çok konuştum. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Önerdiğiniz diziler varsa da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.